Buraya fidan dikiyoruz. Hacı abi şöyle yanıma gel.
Ha şöyle. Ha.
Heh. Fidanı dikerken bak e, şu aşı yeri
Bunlar orada çiğnemesine koyuyor.
Ha.
rüzgarın estiği yere gelecek, sırtı.
Ben çiğne.
Namaz biliyor.
Rüzgar o yandan esiyorsa bu aşı yerimiz o yanlı gelecek.
Ha. Rüzgar kırmasın,
Ha, ha.
Aa,
kırmasın.
Bu yanına ekersek kırar.
Ha kırar. Ha.
Ondan sonra
doğru.
Ha.
fidanımızı şuradan da bak e, son gözün üstünden ters istikametten dikey kesmiş arkadaşlar.
Göz mü? Ha.
Bu şekilde kesilecek.
Ha.
Biraz aşağıdan taç vermiş.
Ha.
altmış yetmiş santim diyor ama biz arkadaş kırk elli santim ancadan kesmiş.
Ha. Ha. Ha.
Ve şu kökler bak üst üste gelen kökleri şuradan alıyoruz.
Alacağız.
Ha.
Görüyor musun?
Ha.
Üst üste gelmiş.
Ha.
Şöyle kök tuvaleti diyoruz buna da. Hastalıklı yerleri falan alıyoruz. Şu çizilen yerleri.
Tuvalet deyince ters anlarlar.
Yüz numaradı.
Tuvalet yapıyor şimdi.
İyi hadi bakalım.
Heh, heh, heh.
Say mı lan?
Ondan sonra dikerken aşı yerimizden beş santim yukarıda kalacak aşı yeri.
Yukarıda olacak.
Evet.
Evet.
Neden?
Evet.
Yüzdek dikersek donlarda kökler yanar.
Evet.
Evet.
Don yakar. Onun için yüz derin dikiyoruz biraz. beş santim dışarıda kalacak.
Evet.
Çukurumuzu açarken de e, yüzünden çıkanı bir tarafa atıyor.
Hmm. Toprağını.
Tabandan çıkanı bir tarafa atıyor. Geri dikerken yüzünden çıkanı aşağıya, yukarıdan çıkanı üstüne değiştiriyor.
Ee, e, doğru.
Hava alsın diye.
Evet.
Eyvallah.
Ondan sonra da e, yanmış kemremiz varsa yarı yarıya böyle biraz toprağına karıştırıyoruz.
Toprağına karıştı.
Yanmış kemremizi dibine koyuyor şöyle biraz.
Evet.
Burayı en az seksen santim açıyor. Şöyle bak,
Oo.
Ha.
seksen santim derin açıyor.
Onu açmazlar hiç.
Ondan sonra kırk santimini toprağına dolduruyor.
<laughs>
Harçına, gübreli toprağına dolduruyor.
Evet. Yani kolay kök salsın.
Doldurduktan sonra ağacı böyle onun üstüne koyuyor. Diğer kırk santimlik toprağı da buraya kapatıyor. Şurada beş santim dışarıda kalıyor. Tamam mı?
Eyvallah.
Şimdi
Fidanımızı dik şimdi. Top doldur.
Oldu efendim. O,
Toprağı doldur.
toprağı doldur.
Çekil.
oldu efendim.
Doldur. Ha, ha.
Danışman oldu.
Oldu değil mi efendim?
Oldu.
Ha. İyi anlattık mı?
Eyvallah. Sen bu işi beceriyorsun.
Ha.
Hocam, hocam bir de şu var.
Bas şöyle yavaş yavaş çiğne. Şöyle hafif hafif çiğniyorsun.
Evet, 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 evet.
Heh.
Sonunda da bir kova can suyu veriyor. Tamam.
Mesela şimdi şu kokun üstünden,
Ha.
Toprak yaşlı olsa vereceğiz mi suyu?
Ya.
kokun üstünden,
Vereceksin. Ha, boşluğu alsın tabii.
Öyle mi?
Havası
Ha.
kokun üstünden haşlama yapılmış.
girmesin.
İyi dinle hocam şimdi bak.
He.
Burası şimdi hemen hemen kokun arası yirmi santim.
Evet. Evet.
Aşağıdan haşlanmış mesela.
İşte bu aşı yapılırken en az yirmi yirmi beş santim yukarıdan yapacaklar ki yarısı toprağa gömülsün, yarısı dışarıda.
Ha şimdi.
Onu aşı
Anlat.
Ha aşağıdan aş.
yaparken dikkat edecekler. Çok aşağıdan yapmayacak.
Bazı haşlamalar aşağıdan haşlanıyor.
Aşağıdan aşağıdan ya gömmeyecek.
Ha.